Çok kıymetli bir misafirimiz var şimdi. Kadın doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Alper Şişmanoğlu geldi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sesim biraz kötü birkaç gündür. Ama onun dışında gayet iyiyim hakikaten.
Sorularımızı yanıtladığınız sürece bir sıkıntı yok.
Evet.
Daha siz gelmeden sorular gelmeye başladı. Bir izleyicimiz diyor ki aklımda kaldığı kadarıyla Mustafa bulalım, isim vermeden o soruyu verelim ekrana. Diyor ki yumurtalarım eski. Bu ne demek?
Yumurtalarım eski.
Ben yanlış mı bir ifade?
Herhalde yaşı ne acaba onu sormak isterim kendisine.
Yumurtalarım eskiymiş, bebek yapmakla ilgili hiç böyle bir şey duymamıştım. Enteresan geldi. Bir yarım saat, bir saat oldu bu tweet geleli arkadaşlar. Ben şuradaydım o geldiğinde.
Yani bu muhtemelen
Bakalım bulalım, isim vermeyelim ekrana.
yumurtalık rezervi azalmış olan hastalara genelde böyle bir şey diyoruz. Çünkü artık geri kalan yumurtalar o kadar sağlıklı olmuyor. Bir kelime de bulmamız lazım. Eskimiş demiş demek herhalde bir doktor onlara.
Ha.
Muhtemelen yumurtalık rezervi azalmış, geriye kalan 1, 2 artık kaç tane yumurtası kaldıysa onlar da çok işe yaramayacak anlamında söylemiştir bunu.
Soruyu bulunca cevap istiyorum çünkü bir sıkıntı var orada.
Eskimiş yumurtalar. Tamam.
Tekrar olur mu falan gibi bir şeydi. Şu anda net hatırlamıyorum.
Burada özellikle yaşı çok önemli bizim için.
Heh, onları yazmıştı, sanıyorum yazmıştı.
Evet.
Şimdi tekrarlayan düşükten bahsedeceğiz hocam. Tekrarlayan düşük nedir?
Tekrarlayan düşükler evet, evli çiftlerin başına gelebilecek oldukça zor bir olay. Normal çiftlerin %15'inde zaten görülen bir durumdur. Çok da şaşırmamak lazım özellikle ilk düşüklerde. Burada önemli olan 3 tane düşük ard arda olursa o zaman evet burada bir sorun var demek. Düşük nedir onu açıklayayım ben size. Tabii bir şey düşmesini beklemeyin. Hastalar hep yok bende bir şey düşmedi diyorlar. Oysa ki düşük 20. haftadan önce yani 5. ayın sonuna kadar olan gebelik kayıplarıdır. Yani bir kanama olması gerekmiyor. Veya bir şey düşmesi gerekmiyor. Burada ultrasonla gördüğümüz bebeğin kalp atışının durması veya bebek oluşmaması, bunların hepsi düşük olarak değerlendiriliyor. İki özellikle 3 tane olduktan sonra bunlar artık tekrarlayan düşük. Burada bir sorun var.
Evet, muhtemelen bir üzüntü yaşanıyor. O bende öyle bir şey olmadı deniyor.
Çok, çok. Evet.
Çok zor bir durum.
Çok üzücü bir olay hakikaten.
Çok üzücü bir olay.
Ama özellikle bunu söylemek istiyorum. İlk düşükten sonra yılmayın. Bu çok normal bir şey. Birçok çiftin başına gelebilir. Zaten %15 ne demek? Neredeyse 10 kişiden ikisinde zaten böyle bir düşük oluyor. Bunlar sonradan normal çocuk sahibi oluyorlar. Bu konuda hiç korkmasın seyircilerimiz.
Tabii ki. Yani üzülmemek gerekiyor.
Evet, bu çok önemli.
Elde değil ama. Sebepleri nelerdir? Nasıl engellenir?
Sebepler çok. Aslında hepsini saymak hakikaten çok zaman alacaktır ama burada en önemlilerini ben size söyleyeyim.
Buyurun.
Özellikle genetik bozukluklar tekrarlayan düşüklerde çok önemli sebepler arasında. Anatomik bozukluklar, doğuştan olan bir takım rahim bozuklukları, sonradan oluşmuş rahim içinde yapışıklıklar, polip, miyom gibi o bölgede alanı kaplayan ve gebeliğin büyümesini engelleyen oluşumlar. Bir takım hastalıklar, sistemik hastalık dediğimiz kadınların işte şeker rahatsızlığı, kronik böbrek rahatsızlığı, kalp rahatsızlığı gibi sorunlar, tiroid bozuklukları ve vücudun kendi kendine ürettiği bir takım faktörler de var. Otoimmün dediğimiz faktörler ve pıhtılaşma bozuklukları yapan bir takım faktörler, onlar da düşük neden olabiliyor.
Neden olabiliyor? Evet, Semen'in Facebook hesabına bir izleyicimiz bir mesaj atmış. Kayıplar yaşamış üst üste.
Evet, üzücü.
Üzülmeyin. Ne kadar çok örnek var, Doktor Bey'le de onu konuştuk reklam arasında. Gerçekten hiç umudunu kaybetmesin ve üzülmesin. Siz
Burada önemli olan özellikle umudunu kaybetmesin.
evet.
Zaten sadece bu destekle bile hastalarımızdan %65'i 70'i normal çocuk sahibi olabiliyor. Tabii düşük sayısı arttıkça bu çocuk sahibi olabilme olasılığı düşüyor. %50'lere kadar artıyor düşük oranları üçüncüden sonra. Ama burada önemli olan bu desteği o hastaya vermemiz. Evet olabilir, haklısın, birçok hastada bu şekilde oluyor ama yola devam etmek lazım. Çareleri de var açıkçası.
Evet, nasıl engellenir? Tam da seyircimizin benim sorumla birleşti. Bu tekrarlayan düşükler nasıl engellenebilir? Ve yine diğer izleyicimiz gibi hastaların psikolojileri nasıl olur?
Evet.
Ne yapmak lazım?
Psikolojileri tabii ki kendiniz için düşünün. Bir bebeğiniz oluyor. Herkes artık gebe olduğunuzu biliyor ve bir anda düşükle sonuçlanıyor.
Tabii.
Hem kendiniz hem çevreden gelen baskılarla oldukça yoğun ve zor günler geçiriyorlar. Hele bir de tekrarlamaya başlarsa bir umutsuzluk oluşuyor hastalarda. Acaba bir dahaki de böyle olacak mı? İlkinden sonra hiçbir şey yapmıyoruz. İkinci düşükten sonra artık araştırmaya başlıyoruz. Aslında üçüncüden sonra da başlayabiliriz ama ikinci düşük olan bir hastaya sen git bir tane daha yap gel demek çok uygun değil. O yüzden ikinci düşükten sonra araştırmaya başlıyoruz. Ne yaparsak yapalım %60'ında bir sebep bulamıyoruz. Maalesef bulunmuyor.
Hı hı.
Çok araştırma yapıyoruz, ameliyatlar yapılıyor, genetik incelemeler yapılıyor ama %60'ında bir sebep bulunmuyor. Şunu bilin ki o %60'ının %70'i de zaten kendiliğinden hamile kalıp sağlıklı çocuk doğuracaktır. O yüzden bu psikolojik destek evet olacak demek bile bazen hastaların işine geliyor ve yardımcı oluyor ve sonradan gelip hocam siz sadece bunu demiştiniz, biz de devam ettik ve çocuğumuz oldu getiriyorlar.
Evet, inşallah iyi haberler, müjdeli haberler ile karşılaşırsınız diyelim. Gerçekten zor durumlar var.
O hastaya bir tavsiyem de var açıkçası. Bir doktora da başvursun çünkü artık 3 tane olmuş anladığım kadarıyla.
Buyurun. 2 ya da 3. Evet.
İkinci iki olmuş, üçüncüyü de yeni düşürdüm diye yazmışlar.
Ha.
Bence bir doktora başvursun. Belki çok basit bir sebebi var ve onu çözdükten sonra sağlıklı bebeği olacaktır.
İnşallah hepimiz duacınızız burada. Engelleyebilmek için bir şeyler var mı? Onları konuştuk.
Tabii ki yaptığımız tahliller sonucunda bir şey bulursak evet onları engelleyebiliyoruz. Ameliyatla miyomları alıyoruz, polipleri açıyoruz, alıyoruz, yapışıklıkları açabiliyoruz. Ama dediğim gibi %60'ında maalesef zaten bir sebep bulamadığım için çok da bir şey yapamıyoruz.
Genetik sebepler nedir? Nasıl tespit edilir?
Evet, genetik sebepler düşüklerin çoğunu oluşturan bir durumdur. Anne ve babada hiçbir şey olmasa bile bebekte oluşan embriyoda, yani döllenmiş yumurtada anöploidi dediğimiz kromozom bozuklukları, genetik bozukluklar oluşabiliyor. Bunların çoğu tesadüfi işlemlerdir ama bazıları anne ve babadan taşınarak bebeğe iletiliyor. Ve biz bunları tespit edip, genetik inceleme yaparak bunları tespit edip sağlıklı bir embriyo bulup onu transfer edebiliyoruz. Bu tabii bir tüp bebek yöntemi, hatta tüp bebek yönteminin bir adım üstü diye sayılıyor. Preimplantasyon genetik tanı diye geçiyor. Güzel bir yöntemdir ve hastalarımıza onu tavsiye ediyoruz ama şunu da söylemek lazım. Tabii ki genetik bir bozukluğu olan hastalara bunu tavsiye ediyoruz tabii ki. Öncelikle genetik incelemelerin yapılması lazım anne ve babada. Daha sonra da düşüklerde de tabii ki genetik inceleme yapılınca o düşüklerdeki genetik bozukluğu tespit etmek de önemli bir durumdur.
Evet. Tüp bebek tedavisi hangi durumlarda sağlıklı bebek sahibi olmaya yardımcıdır?
Evet, işte az önce söylediğim gibi genetik bozukluğu olan hastalarda onu tespit ettikten sonra embriyoyu, yani yumurta ve sperm buluştuktan sonra, embriyo oluştuktan sonra o embriyoyu inceleyebiliyoruz. Genetik olarak sağlıklı mı değil mi ona bakıp ondan sonra da bir tüp bebek yöntemi olan transfer ediyoruz rahim içine ve tuttuğu zaman da evet biliyoruz ki bu embriyo artık genetik olarak sağlıklı ve sağlıklı bir çocuk doğurma ihtimali çok çok yüksek.
Evet, genetik yöntemler nelerdir diyeceğim.
Preimplantasyon genetik tanı çok önemli bir genetik yöntemidir ve tüp bebek yöntemi olarak kullanılıyor. Embriyo oluştuktan sonra sperm ve yumurta birleşiyor ve oluşan işte döllenmiş yumurta embriyo diyoruz. 3 gün onları dışarıda bekletiyoruz. Üçüncü gün aldığımız bir hücre, yani 7-8 hücreli olduktan sonra aldığımız bir hücre o embriyoyu temsil ediyor.
Onun genetiğini incelediğimiz zaman işte bu embriyo diyoruz bozuk, işte genetik anomalili ya da normal. Daha sonra onu alıp içeriye transfer ettiğimiz zaman kesin olarak biliyoruz ki bu embriyo sağlıklı doğacaktır.
Yani. Genetik yöntemlerle oluşan gebelerin bir özelliği var mıdır? Oluşan gebeliklerin bir özelliği var mıdır?
Tabii ki özelliği var. Bunlar genetik olarak sağlıklı bebekler. İncelediğimiz kromozomlarda 5, 7, 9 ya da 11 kromozomlu inceleme yaptığımız zamanlarda evet biliyoruz ki bu kromozomlar artık normal. Ayrıca birçok hastalık, tek gen hastalıkları da incelenebiliyor. Yani talasemi, Duchenne musküler distrofi gibi, tabii isimler biraz zor gelebilir size ama bunlar bir gen üzerinden taşınan hastalıklardır ve biz bunları tespit edip daha sonra sağlıklı bir çocuk yapabiliyoruz. Embriyo oluşturup ve onun sağlıklı olduğunu tespit edip içeriye yerleştirip sağlıklı bir çocuk sahibi yapabiliyoruz.
Evet, şu soruyu alabilir miyim? Hemen izleyicimizin sorusunu, isimsiz soru alacağız. Bakalım. Evet, yumurtalarımda yaşlanma var. Tüp bebek için yumurtalar alındı. Yumurtalar kötü olduğu için kullanılamadı. Başka bir tedavisi var mı? Yumurtaları çalıştırmak için tüp bebek dışında başka bir tedavi yöntemi var mıdır? Mesela hapla bir tedavi şekli var mı? Kısa bir cevap rica edeceğim. Yani seyircimize bir umut var mı?
Yani bu hastanın tabii yani yaşlanmış terimi tabii çok tıbbi bir terim değil ama doktoru muhtemelen artık çok da işe yaramayan yumurtanız var. Muhtemelen yaşı da ileridir bu soru soran seyircimizin. Bu yumurtalar döllenmemiştir, istediğimiz kadar kaliteli çıkmamıştır. O yüzden öyle bir terim uygulamış. Devam edeceğini düşünüyorum ben. Devam etsin. İlla bir tane sağlıklı bir yumurtası çıkacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bir soru daha var. Ters gelen bir bebekle ilgili. Ters gelen bebeğin annesi hiç merak etmesin, doktoruyla sürekli temas halinde olsun, değil mi efendim?
Evet. Ters gelen bebek zaten makat geliş dediğimiz çok daha normal bir durum değil. Zaten gebelerin %5'inde oluşan bir durumdur.
Bu durumda sezaryen mi oluyor?
Bebeğin kilosuna göre, geliş pozisyonuna göre, annenin durumuna göre tabii normal doğumda denenebilir ama sezaryen da bir seçenektir tabii ki bu durumda.
Evet, yani doktorunuz mutlaka bebeğinizi sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesine yardımcı olacak.
Evet, zaten onu söyleyecektir. Evet, aynen.
Hiç üzülmeyin. Anne anne gebelik çok endişelerle dolu bir süreç. Onun için hepinizi gerçekten bütün anne adaylarını sevgiyle kucaklıyorum. İnşallah sağlıklı güzel yavrularınız olur, kavuşursunuz olmayanlara da. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizin merkeziniz de bu anlamda çok başarılı bir merkez.
Evet, ben yıllarca çalıştım ve başarılı bir merkez.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.